Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Halkçı
Sevgili Seydişehirliler, öncelikle size Cumhuriyet'in Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar arkasında olacağız. Türkiye'deki bütün Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri gibi, Eskişehir gibi, İzmir gibi, Aydın gibi, Bursa Nilüfer gibi, İstanbul Kadıköy gibi yaşanabilir bir şehir haline getireceğiz. Buna emin olun. Tabii ki sorun sadece bununla bitmiyor. Sorunlu ve sıkıntılı bir döneme girdi. Seydişehirliler 30 Mart günü sandığın başına giderken ya haramizadeleri tercih edecekler ya da helalizadeleri tercih edecekler. Bunun ortası yok. Bir ülkenin hükümetinin, kabinesinin üçte biri bu ülkeyi soymakla meşgul olmuş. Mutlak ve mutlak dikkatli olmalıyız. Ama asıl burada görevini yapması gereken anayasayı korumakla yükümlü olan Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Kaçak elektrik kullananları çok yüksek ceza geliyor, hem de çok yüksek hapis cezası var. Kaçak elektrik kullanmak ne kadar suçsa, sosyal medyada tweet'i kaçak kullanmak bir o kadar suçtur. Kim kullanıyor? Cumhurbaşkanı. Kim kullanıyor? Bülent Arınç. Bu yakışır mı size ya? Bu ne rezilliktir? Bu ne rüsvalıktır Allah aşkına? Anayasayı ayaklar altına almışsınız. İletişim özgürlüğü tamamı ayaklar altına alınmış. Utanmadan çıkıyorsunuz, kaçak, dolaylı yollarda tweet'i kullanmaya çalışıyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı, siz Görevi devraldığınız gün bir yemininiz vardı. O yemininize sadık olacaksınız. Cesur olacaksınız. Kim sizi korkutuyorsa Cumhuriyet Halk Partisi arkanızda olacak. Türkiye'ye sahip çıkacaksınız. Siz sahip çıkmazsanız da bu millet ve bu milletin kurucusu Cumhuriyet Halk Partisi sonuna kadar sahip çıkacak. Yarın olabilecek.